Evet, Paris saati İstanbul saatine göre 1 saat geridir. İstanbul'da saat 17.15 iken Paris'te saat 16.15'tir. Evet, duvar saatlerini görüyoruz. Sorulan ne? İki saatin akreplerini taşıyan iki doğru arasındaki dar açının ölçüsünün zamana bağlı değişimini gösteren grafik. Burada yatay eksen zamanı, düşey eksen seçenekler için bu açı ölçüsünü gösteriyormuş. Evet. Şimdi saatlerden birini bir alalım. Örneğin saatin biri akrebi bu, sadece yelkovanını görmüyorum. Akrebi 3'ü gösteriyorken diğeri kaçı gösteriyormuş? 4'ü gösteriyormuş. Diyelim ki aradan bir saat geçti. Ne olacak? Bunun akrebi 4'ü gösterecek. Diğeri ne olacak? 5'i gösterecek. Biri 5'i gösterirken diğeri 6'yı gösterecek. Sonuçta akreple yelkovan arasındaki açı, hani biri sabit hızla dönerken diğeri de aynı hızla döndüğü için ikisi arasındaki açı daima sabit kalacak. Ne demek o? İkisini birden aynı saat üzerinde göstereyim. Biri 3'ü gösterirken diğeri 4'ü gösteriyor. Birinin akrebi dönerken öbürü de aynı şekilde dönüyor. Bu dönme sonucunda dönüş hızları eşit olduğu için açı sürekli korunuyor. Aslında istenen ne? Şu iki doğru arasındaki açı. Onu nasıl bulacağım ben? Tam açı 360 derecedir. Onu biliyorum. 12 eş parçaya bölünmüş. Bu bir saat problemi değil. Bir tam açının 12 eş parçaya bölünmesi, ona dikkat edelim. İnce detaya gerek yok. 360 bölü 12'den bulurum. Kaç derecedir o? 30 derecedir. Şu parçanın 30 olduğunu buldum. Demek ki neymiş? Bu iki doğru arasındaki açı daima 30 derece olarak devam ediyormuş. Başlangıçta da 30'du. Bir saat sonra da 30 derece. 45 dakika sonra da 30 derece. Sürekli olarak 30 derece olmaya devam ediyor. Bu bir sabit fonksiyon grafiğidir. Sabit fonksiyon grafiği olacak. Cevabımın E seçeneği olduğunu görüyorum. Çünkü açı sürekli 30 olacak ve değişmeyecek. Sabit fonksiyon grafiğidir. Evet, cevabımız E seçeneği olur.